Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir GTA 5 glitch bölümündeyiz. Bu bölümde para glitch yapacaktım aslında, ancak para glitch için arkadaşım online değil. Şu an saat sabahın 8'i, tek ben varım online'lardan. Ben de <clears throat> ışıklı tekerlekler, yani şu tekerleklerin neon şeklinde parlamasını nasıl yapacağınızı göstermek istedim. <clears throat> Şimdi bu herhangi bir Benny'nin garajında modifiye edilen bir araba olabilir. Onda sakıncanız olmasın. Herhangi bir araba olabilir. Ben Karin Sultan kullanacağım şimdi bunun için. Şimdi şu an ben bir tekerlekleri bu neondan çıkarayım, hemen geleceğim. Geri geldim. Şimdi gördüğünüz gibi tekerlekler hiçbir şekilde neon yanmıyor. Şimdi tek yapmanız gereken biraz paranız olması ve arabanızın olması. Burada modifiye edilebilen. Şimdi ilk olarak giriyoruz. <clears throat> Kusura bakmayın, biraz hasta değilim aslında ama sabah ondan dolayı. Şimdi buradan direkt tekerleklerden Wheel Type'tan Benny'nin orijinallerine geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan biraz aşağı inip aşağıda, daha da aşağıda Waves diye bir tekerlek türü var. Bunu alıyorsunuz 48.000 dolar değerinde oyunda tabii ki. Sonra çıkıyorsunuz, Wheel Color'dan Black seçiyorsunuz, yani siyah. Geri geliyorsunuz. Ha, bir dakika, bu kadar geri değil. Tekrar Wheel Type'a girip Lowrider'dan Flare tekerleklerini seçiyorsunuz. Sonra tekrar geri geliyorsunuz ve Tires'a giriyorsunuz. Tire Design'den Custom Tires var. Bunu alıyorsunuz. Sonra tekrar ve tekrar geri gidiyorsunuz. Sonra Wheel Type'tan Benny'nin orijinallerine girip aşağıdan tekrar Waves tekerlek türünü bulmanız gerekiyor. Evet, bulunca şu şekil bir şey duruyor. Ondan sonra Tires'a geliyorsunuz tekrar. Tire Design. Bunu böyle aşağı yapıyorsunuz birkaç kez. Sonra çıkıyorsunuz ve gördüğünüz gibi bu kadar basit bir şekilde ışıkları yanıyor. Evet. Artık geceleri parlayan tekerleklere <laughs> sahipsiniz. Mavi neon yanıyor ışıklar olarak. Ve soracaksınız tabii ki bu araba kalıcı mı yoksa gidiyor mu? Bunun cevabını ben de bilmiyorum. Ancak şimdi dilerseniz videoyu durdurup deneyeyim ben bunu. Çıkayım komple GTA'yı kapatayım. Tekrar açtığımda böyle olacak mı diye deneyeyim. Videoyu da başlatırım o zaman. Geleceğim birazdan arkadaşlar. Lütfen videoda kalın.
Arkadaşlar geri geldim. Şu an GTA'da yeni bir session'a gittim. Garaja getirdiğimde arabayı geçmemişti. Şu an sizlerle birlikte ben de öğrenmiş olacağım. Acaba gitti mi? Tekerleklerdeki ne onlar? Şimdi bakalım, bekleyeceğiz bile. İlk önce binadan dışarı çıkmamın sebebi bu apartmanımın garajında olmamasının sebebi. Olmaması yüzünden ben Suite 3'teydim az önce ama benim arabalarım Suite 1'de. Şimdi hemen bakıyoruz arkadaşlar. Acaba, hayır, gitmiş arkadaşlar. Gitmiş. Ama çıkmadan önce garajda işe yarıyordu. Yani garaja girdiğinizde gitmiyor, bunu bilin yani. Ama server değiştirdiğinizde gidiyor. Maalesef böyle bir sıkıntı var. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olup yorum yapmayı unutmayın. Beğenin de tabii ki. Hoşça kalın. İyi seyirler.